Haftanın en güzel günü pazartesi. 1 Ağustos 2022 Pazartesi günü gökyüzünde Güneş ile Jüpiter arasında çok güzel bir açı var. Bu da 31 Temmuz'u 1 Ağustos'a bağlayan gece saat 01.36'da gerçekleşecek ve tüm günümüzü etkisi altına alacak. Dolayısıyla bugün aslında birçok konuda biraz daha şanslı olabiliriz ve şansın bizimle beraber olduğunu görebiliriz. Eğer bu videoyu vaktinde seyrediyorsanız, yani pazar günü seyrediyorsanız, lütfen pazar gecesi uyumayın ve 01.30 gibi, yani 1.30 gibi dilekte bulunun, bir dilek tutun arkadaşlar. Çünkü bu güzel bir açı çok da sık gerçekleşmiyor. Evet, devam edelim. Başka neler varmış? Ay Başak Burcu'nda büyüyen ay fazında. Başak Burcu daha detaycı, daha titiz ve daha dikkatli olmamızı sağlıyor. Biraz da eleştirilere eleştirmeye daha yatkın olmamızı sağlıyor ama bununla beraber eleştiri alacağımızı da gösteriyor. Biraz da kendimize bakmamız gerekiyor, dönüp bakmamız gerekiyor. Ay Başak'tayken kendimizi de eleştirebilmeliyiz diyorum burada. Evet, açısal olarak ilk açımız Güneş'in Jüpiter'le olan üçgeniydi ki bu çok güzel bir açı, bundan bahsettim. Günümüzü olumlu etkiliyor. Ardından sabah 6.18'de Türkiye saatiyle, bunlar hep biliyorsunuz, Ay Venüs sekstili var. Bu da çok güzel bir açı. Bu da günün ayrıca güzel geçmesine yardımcı olan, sabah saatlerinin iyi geçmesine yardımcı olan bir gösterge. Ardından 8.34'te Ay'ın Mars'la bir üçgeni var. Bu da bizi inanılmaz derecede enerjik kılıyor arkadaşlar. Enerjimiz var, gücümüz var ve bunu dışarıya yansıtabiliyoruz ve ne istediğimizi biliyoruz. Hedef odaklıyız. Bununla beraber Ay'ın Güney Ay düğümüyle olan sekstili ve Kuzey Ay düğümüyle olan üçgeni geleceğe odaklı olacağımızı da gösteriyor. 9.21'de gerçekleşiyor bu. Ardından bakalım 14.23 Merkür Neptün 150'liği var. Merkür Neptün 150'liği tüm güne damgasını vuracak ve zaman zaman yanlış anlaşılmalara sebep olabilecek konuşmalar yapmamıza sebep olabilir. Düşüncelerimizi toparlamamız zor olabilir, kafamızı toparlamamız zor olabilir. Ama Allah'tan şansımız yaver gidiyor genel olarak. Bu Merkür Neptün'ün yaratacağı kafa karışıklığının üstesinden evelallah gelebiliriz gibi görünüyor. 21.04'te Mars'ın Kuzey Ay düğümüyle kavuşumu var. Arkadaşlar bu da geleceğe odaklı, girişimci bir ruh haline sahip olacağımızı gösteriyor ve önümüzdeki günlerimizi şekillendirecek açılardan bir tanesi. Fakat yarın alacağı bazı etkilerle beraber, yani yarın Mars'ın Uranüs'te de açı yapmasıyla beraber daha sert enerjilere dönüşebilen bir yapısı var. Yani Salı günü bu enerji sert bir enerjiye dönüşüyor. Pazartesi Geleceğe odaklı, yolunu bilen bir enerji gibi görünürken salıya daha farklı sarkıyor gibi görünüyor. Son açımız 21.50'de Ay Neptün arasında bir karşıtlık var. Ay Neptün karşıtlığı gecenin ilerleyen saatlerinde kafamızın yine karışabileceğini, duygusal olarak kendimizi boşlukta hissetmemize sebep olacak bir gösterge. Kendimizi kandırdığımız konulara daha gerçekçi bakmak zorunda kalacağız belli ki. Evet, dediğim gibi 2 Ağustos Salı günü sert göstergeler var. 1 Ağustos'u 2 Ağustos'a bağlayan gece Mars-Uranüs kavuşumu var. Sert bir gösterge ve hayatımızı sert etkileyebilecek konulardan bir tanesi arkadaşlar. Pazartesi dışında bu hafta biraz zor geçecek gibi görünüyor. Evet, kendinize iyi bakın ve güzel bir hafta olsun yine de tüm açılara rağmen.